Bugünün ilk Skype bağlantısını Taner Karaman'la yapacağız ve Fenerbahçe'nin gündemini kendisiyle konuşacağız. Taner, günaydın, iyi hafta sonları, hoş geldin yayınımıza.
Teşekkürler Ezgi. İyi hafta sonları sana ve izleyen herkese.
Çok teşekkürler. Şimdi e, az önce Jesus'un açıklamalarını, basın toplantısını e, ekrana getirdik. Gazetelerde de detaylarını aktardık. Şimdi öncelikle sana e, senin dikkatini çeken e, satır başlarını sormak isterim Jesus'un e, ifadeleri arasında. Daha sonra tabii ki detaylara gireriz.
Elbette tabii başrolde Mesut Özil kararı var. Herkesin beklediği, daha doğrusu merak ettiği bir karardı bu. Mesut Özil kararını net olarak ifade etti. Kadro dışı e, devam edecek şeklinde ki sevgili Mehmet Arslan'ın e, Hürriyet Gazetesi'ndeki haberinde daha da geniş bir perde arkası detayları var. Ve şu anda e, Fenerbahçe Kulübü'nde Mesut Özil defteri artık kapandı diyebiliriz. Jorge Jesus'un bu açıklamasından sonra muhtemelen kendisine kulüp bulması istenecek ya da kulüp bulunacak. Ee, diğer taraftan oyun anlayışıyla ilgili zaten e, genellikle üçlü mü oynatacak, dörtlü mü oynatacak tartışmaları Türkiye'de çok fazla yapılmıştı. E, kendisini dörtlü savunmayı daha fazla deneyeceğini, daha doğrusu dörtlü anlayışla oynamayı tercih edeceğini belirttiğini söyleyelim ki bu bence Fenerbahçe'nin sisteminde kaldığı yerden üç aşağı beş yukarı devam edeceği anlamına da gelir. Tabii e, ifadelerinde çok fazla bize şunu hatırlattı. Ersun Yanal dönemindeki Fenerbahçe oyununu hatırlarsın sevgili Ezgi. Hücum oynayan, çok fazla hücuma dönük oyun oynayan bir Fenerbahçe vardı ve bu taraftarın çok fazla Ersun Yanal'ın yanında olmasına, Ersun Yanal'ın oyununa karşı çok ciddi saygı duymasına neden olmuştu. Sanırım burada da Jorge Jesus'ta bunu göreceğiz ama Jesus'un şunun farkında olması gerekiyor. Muhtemelen de farkında olacaktır. Bu lig Portekiz Ligi kadar dengelerin farklı olduğu bir lig değil. Bu ligde Anadolu'ya gittiğiniz zaman ya da İstanbul'un diğer takımlarıyla oynadığınız zaman size çok ciddi zorluklar çıkartacak ekipler olacak ve takım savunmasını oturtmadan eğer ofansif futbolu doğrudan oynamaya çalışırsanız o zaman bu ligde Portekiz Ligi'ne göre ceza kesebilecek takım sayısı çok daha fazla olur. O yüzden de mutlaka öncelikli olarak Fenerbahçe'nin takım savunmasını yerleştirmesi gerekiyor ve burada e, sanırım Jorge Jesus'un oyun planlarını belirleyecek olan nokta savunmada kimlerin olacağı, Kim Min-jae satılacak mı örneğin? Sağ bek, sol bek pozisyona transferler gerçekleşecek mi? Merkez orta sahada kimler olacak? Bunların gelmesi ve takım savunmasını oturtmak, sonrasında hücuma dönmek Jesus'un Türkiye Ligi'nde başarılı olmasını sağlar. Ama doğrudan hücum oynayan bir Jesus Türkiye Ligi'nde kendince bir hayal kırıklığı yaşayabilir. Çünkü o takım savunması oturmamış takımların doğrudan hücum oynadığı zaman neler yaşadıklarını da Türkiye Ligi'nde çok fazla gördük.
Şimdi tabii özellikle bu noktadan sonra merak edilen konu ne gibi transferler yapılacak, takıma nasıl hamleler yapılacak? Az önce e, yaşanabilecek handikaplardan da bahsettim. Muhakkak buna göre hamleler de e, yapılacaktır. Özellikle e, Jesus aslında iyi bir kadroya sahip olduğundan bahsetti Fenerbahçe'nin ama e, çok da fazla adı bilinmeyen belki Crespo gibi hamleler yapabileceklerinin de sinyalini verdi. Bu doğrultuda sen Fenerbahçe'nin nasıl bir transfer dönemi geçirmesini beklersin?
Birincisi Fenerbahçe'nin ben majör bir iki tane transfer yapacağını düşünüyorum. Bunlar kim olur e, bilmiyorum ama Portekiz medyasında çıkan haberlere bakarsak Seferovic ile ilgili bir e, ilgi var. E, Marcelo ile ilgili çok net bilgi var ve bu iki transferin Fenerbahçe'nin majör transferi olacağını ve bunun ardından da evet, Crespo tarzında e, oyuna doğrudan katkı sağlayabilecek, maliyet anlamında Fenerbahçe'yi yormayacak Jorge Jesus'un referansıyla gelecek oyuncular olacağını düşünüyorum. Jesus gibi bir deneyimin Fenerbahçe'ye bir listeyle geldiği kanısındayım. Bunlar e, öngörü ve şu anda Jesus'un vereceği liste üstünden de Fenerbahçe mutlaka iki, iki buçuk ay öncesinden çalışmalara başlamıştır diye düşünüyorum. Çünkü e, zaten açıklamalarda da yer alıyor. Fenerbahçe iki buçuk aydır, üç aydır takip eden bir Jorge Jesus'tan bahsediyoruz ve prensipte anlaşılan o dönemde, daha doğrusu e, Portekiz'deki, yurt dışındaki Ali Koç zirvesinde muhtemelen masada konuşulan detaylardan bir tanesi Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi playofflarında yer alması, ya daha doğrusu elemelerinde yer alması. İkincisi de bazı transferlerle alakalı Fenerbahçe'nin gidip görüşmesi ve anlaşıp anlaşamayacağıyla alakalı olabilir gibi geliyor bana. Ve şu anda Fenerbahçe'nin de e, özellikle Seferovic gibi, Marcelo gibi majör isimlerle yaptığı toplantılardan yavaş yavaş böyle olumlu sonuçlar alacaktır diye düşünüyorum. Fenerbahçe'nin beklentim e, iki majör, buna yıldız demek istemiyorum. Yoksa yanlış anlaşılıyor bu yıldız kavramı. İki tane majör çok önde gelen bir isim. Sonrasında da yine üç tane dört tane de Crespo tarzında, adını çok fazla bilmesek de Kim Min-jae tarzında ama efektif olabilecek oyuncu arayışında olacaklar gibi gözüküyor.
Şimdi az önce biraz Mesut Özil ile ilgili yaptığı açıklamalara değindin Taner. E, Mesut'la ilgili ne kadar net konuştuysa aslında sanki Arda Güler'le ilgili de biraz İsmail Kartal'ın görüşlerine benzer ifadeler kullandı e, diyebiliriz Jesus için. E, sanki hala o korumaya ihtiyacı var e, durumu devam edecek gibi. Sen de böyle mi e, yorumladın acaba?
Hı. Yani bu yaş grubundaki bir oyuncunun e, neye ihtiyacı olduğunu bilmek için gerçekten onunla e, birlikte olmak gerekiyor. Yani antrenmanda onun yanında, kampta onun yanında olmak lazım. O yüzden de böyle on altı yaşında, on yedi yaşındaki bir çocuk için e, sanırım benim açımdan bu oyuncuyu sahaya sürün, doksan dakika oynatın demek hata olabilir. Daha öncesinde e, daha fazla görmemiz gerekiyor düşüncesindeydim. Ama şu anda gelinen noktada İsmail Kartal'ın e, Arda'yı oyunun sonrasında özellikle aldığı oyunlarda çok daha etkili kullandığını biliyoruz ve yapılan açıklamalarda sıklıkla e, biraz daha ilk on bir için e, belki de fiziken gelişmeye ihtiyacı olduğu yönünde bilgiler geliyordu. E, bu kamp dönemi Arda için bence çok kıymetli olacak ve Jorge Jesus gibi bir deneyimle çalışmak ve çok fazla genç oyuncuyu parlatıp ki az önce e, yine Aspor ekranlarında e, video haber olarak yer alan Portekizli e, meslektaşımızın verdiği bilgide o kariyerinin zirvesine birçok oyuncuyu çıkartan Jorge Jesus'un muhtemelen de bundan sonra da Arda Güler üstünden çok büyük etkisi olacaktır. Sadece Arda değil, birçok oyuncu için, ama Arda'nın ilk on birde yer alması adına da kamp döneminde iyi geçirmesi gerekiyor. Şu aşamada İsmail Kartal'ın referansları üstünden e, harekete geçecek bir Jorge Jesus ilk etapta göreceğiz. Sonrasında yavaş yavaş kendi planlarını devreye sokacaktır. Ama hızlı adaptasyon için her şey Fenerbahçe'de kaldığı yerden kısa da bir süre bile olsa devam edecek gibi gözüküyor.
Peki biraz da maliyetlerden bahsedelim istersen e, Taner. Bir yıllık bir anlaşmadan bahsediyoruz ve üç milyon euro olarak açıklandı Jesus'un alacağı ücret. Keza e, transfer için nasıl bir bütçe ta- e, talep edeceğini henüz bilmiyoruz ama gel- geliş sürecinde bunun otuz milyon eurolara varan rakamlar olacağından bahsedilmişti. E, bu noktada bu maliyetlerle ilgili neler söylemek lazım?
E, oyun teknik adamın bu arada gerçekten de ücret olarak beklenenin çok altında yer alıyor olması. üç milyon euro evet yüksek bir rakam elbette, ama yedi milyon euro civarlarındaki rakamlardan buraya gelmiş olması e, kıymetli bir anlaşma olarak <clears throat> adlandırılabilir. Bugün on altı tane kupası ile birlikte Türkiye'de görev yapmış teknik adamlar içerisinde Mircea Lucescu ve e, Fatih Terim sonrasında üçüncü sırada yer alıyor kupa sayısında. Ve bunlar arasında Libertadores gibi önemli kupalar da var. E, ben e, açıkçası Jorge Jesus'un anlaşma rakamının e, ideal emsalleriyle baktığımız zaman bence çok kıymetli bir değer. O yüzden de e, Fenerbahçe öyle güzel bir anlaşma gerçekleştirmiş. Bu bütçe konusunda da mutlaka e, toplantı masasında e, Jorge Jesus'a bu anlaşmadan sonra ne kadar transfer bütçesi ayırdıklarından da bahsedilmiş olmalı. Burada otuz milyon euro rakamı gerçekten yüksek bir rakam, ancak Fenerbahçe'nin de elinin kolunu çok da fazla bağlı olduğunu söyleyelim. Çünkü bir e, harcama limitleri henüz belli değil. Ki bunu Sayın Ali Koç da dünkü toplantıda bahsetti. İkincisi, kimin federasyon başkanı olacağı belli değil. Limitlerden sonra ne olacak? Limitler ne zaman açıklanacak? Fenerbahçe sezon açacak. Avrupa maçı var. Kadroya transfer yapması lazım. Aslında bu limitleri aslında belirleyecek olan şey aslında federasyon. E, Fenerbahçe evet otuz milyon euro bütçe açabilir ama federasyon buna ne kadar izin verecek ve bunun altından nasıl kalkacaklar? Bu da ayrı bir denge ve dengesizlik aslına bakarsan. Yavaş yavaş federasyondan gelecek haberlere göre de bu limitler belli olacaktır. Ama ben Fenerbahçe'nin evet Jorge Jesus'a otuz milyon euroya yakın bir bütçe ayırdığı kanısındayım.
Son olarak Taner, bugün Mali Genel Kurul var biliyorsun Fenerbahçe'de ve burada Ali Koç da söyledi, İsmail Kartal'a artık teşekkür edilmesi bekleniyor. Buradan da anlıyoruz ki İsmail Kartal takımda farklı bir pozisyonda dahi olsa görev yapmayacak ve yollar ayrılacak. Bu noktada İsmail Kartal'la ilgili belki birkaç cümle etmek istersin. Belki yeni adresi neresi olabilir, kariyerine nasıl devam edebilir? E, bu yönde de hem Jesus hem de Ali Koç e, dün basın toplantısında da kendisiyle ilgili gayet e, olumlu sözler sarf ettiler.
Ee, İsmail Hoca için hayırlısı olsun. Çünkü bu e, süreç bu kadar erken tamamlanmış olması, Jorge Jesus sürecinin tamamlanmış olması kendisine başka bir Süper Lig takımı bulma konusunda ona bayağı bir zaman tanımış oldu. Ee, biraz daha geç bir anlaşma olması olsaydı eğer İsmail Kartal'ın belki de böyle bir fırsatı kalamayacaktı, kalmayacaktı. Ben İsmail Hoca çok kıymetli bir e, Fenerbahçe dönemi geçirdiğini söyleyebilirim ki bunu herhalde herkes hemfikirdir. Bir önceki Fenerbahçe dönemiyle bu dönem arasında hiçbir fark yok. İkisi de çok mükemmel süreçlerdi ve Fenerbahçe'de e, bir ayağa kalkma sağladı. Fenerbahçe'de birçok oyuncunun vitrine çıkmasını sağladı. Taraftarların tam anlamıyla heyecan duymasını sağladı ve Trabzonspor'un belki de bu kadar e, tarihi bir sezon yaşamaması, yaşamış olması gerçekleşmeseydi, böyle bir dönem geçirmiyorsaydı Fenerbahçe şampiyon olacaktı. E, bu kadar iyi bir şekilde ayağa kalkmış bir takımı sağlayan teknik adama da iyi bir veda etmek lazım ama ben bunun bir veda olduğunu düşünmüyorum. E, Fenerbahçe'de Jorge Jesus sonrasında mutlaka İsmail Kartal'ın kapısı çok kez çalınacaktır. Çünkü artık Fatih Terim nasıl Galatasaray için bir kurtarıcı rolüne üstlendiyse e, Fenerbahçe için de şu anda İsmail Kartal bu pozisyona ulaştı.
Peki Taner Karaman, çok teşekkürler yorumların için. Tekrar güzel bir hafta sonu diliyorum sana.